Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlere Minecraft'ta şeker kamışı tarlası yapmayı göstereceğim. Burada bir tane yaptım size göstermek için. Sistem şöyle çalışıyor. Buraya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi döküldü. Ama da bunlar dökülür, bazen burada kalabiliyor, gelip alın yani. Çok önemli değil. Şimdi size bunun yapılışını göstereyim ben hemen. Çok küçük yapacağım. 2, 3, 4, 5. Şuradan suyu koyun arkadaşlar. 2 tane tabii. Sonra elinize kumu alın. Şuradan şöyle yardırın. Şöyle. Bu arada uzun zamandır video çekemiyoruz. Derslerden dolayı ve aynı zamanda benim bilgisayarda bir şeyler oldu birkaç gündür. Ama video çekmeyi bırakmayacağız. Söyleyeyim hemen. İşte böyle. Buraları şeker kamışıyla dolduralım. Şimdi işin zor tarafına geldik. Şuradan bir taş alayım. Şimdi şurada olmayacak tabii. Şöyle bir şey yapın. Şöyle çekin hemen. Sonra şöyle yapın. Tamam. Buraları yapışkan piston koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde bu tarafa bakacak. Yani bunları yıkması gerekecek. Evet. Şimdi burayı dolduralım. Şu şekilde yapıyoruz. Şuradan kızıltaş geçiriyoruz. Bir dakika, öbür taraf. Öbür taraf. Ben bir de şimdi kapatmayacağım. Orada kapattım zaten. Şöyle geçiriyoruz. Bir dakika, şöyle. Şu şekil. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar buraya da aynısını yapıyoruz. Şöyle çıkıyoruz. Bu arada en kısa sürede video çekmeye devam edeceğiz. Ben de şimdi zaman buldum. Daha doğrusu mola verdim diyebiliriz. Ne oldu lan? Ya hey Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, hata verdi de. Devam edelim biz. Uzun zamandır girmiyorum. Herhalde bilgisayarda bir şeyler oldu. Of, çok kasıyor. Ne? Lan 20 FPS ne lan? Neyse yine dolduruyoruz buraları. Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Facebook'ta sayfa açmayı düşünüyoruz. Söylemek istedim bu videomda. Oo, yanlış oldu. Bir dakika. Tamam, o kalsın mı? Hayır. Bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Burada kaldı. Ağaç çekiyoruz. Bir dakika, çok hızlı yapmam lazım. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum işte ya. Başka nedeni yok. Niye bağırdım lan ben şimdi? Kendi kendime konuşuyorum mal gibi zaten yarım saattir. Bak yine mi ya? Arkadaşlar demin bir şeyler oldu. Ben de default texture pack'i almak zorunda kaldım. Biz böyle devam edelim. Hemen. Evet arkadaşlar, en son böyleydik işte. Böyle devam ediyoruz. Şimdi zor olan yere geçtik. Şimdi arkadaşlar şöyle yapın. Alın şunu şöyle. Girin şu aşağıya. Bir tane de böyle. Şimdi şuradan bir dakika. Dur, böyle değil de. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yaptım. Şu altı kırın. Orayı hatta en başta koymayın bile. Tamam. Şimdi en son koyalım oraya. Tamam, şimdi zaten bir dakika, devreyi açayım. Şalter açık. Ki buraları koyduğumda onlar kapansın. Şimdi böyle yapınca tabii bunlar burada kalıyor. Of, çok saçma oldu. Siz bu hataları yapmazsın işte. En son koyun şu taşları. Bir zahmet yapın onu da. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yanlış oldu ama. Video da kısa olacak. Artık idare edin. Ne yapalım? Yapabileceğim bir şey yok. Burada Super Meat Boy devam edeceğim. Yani etmeyeceğim demiyorum, edeceğim. Şimdi arkadaşlar buraya redstone repeater'ı koyun. Ama niye böyle yaptım ki? Ellemeyin siz. Öyle kalsın. İşte koyun. Lan oğlum. Heh. Şimdi arkadaşlar bunun büyümesini bekleyemeyeceğim ben. Hemen kendim koyacağım. Ama bunlar normalde büyür yani. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar bunu kapatmayacağım. Şimdi bu şalteri indirdiğimizde gördüğünüz gibi geldi. Suya giriyoruz ve aldık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.